Polise yardım ediyordum. Polis tekerlerimi patlat. Yani yardımın sonucu bu oluyormuş.
Sen yapabiliyor musun? Bir takalım onu ya.
Yaparım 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 ben, bırak bana.
Ya bende yedek lastik var ama uğraşmaz.
Benim bağışta, benim portta bak bağışta var ya şey var. İstetme var küçük. Onu alsana benim boğazdan dostum. Sen.
Nerede?
İkinizden biri gitsin. Ara motorun cebinde hemen.
Hemen motorun o yan cebindeyim.
Küçük bir istetme var. Kaldırır bu arabayı.
Merhabalar.
Merhaba merhaba. Halkımız yardıma ihtiyacı vardı. Biz de Night Riders olarak yardım ediyoruz. Ve yanımdaki arkadaşı ismini bilmediğim için. Uzat bana istetmeyi.